Tevrat'ı, İncil'i, İnancı Sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız ve konuşacağımız konu kutsal kitaba göre İsa Mesih'in öldürülmesi, çarmıha asılması gerekli midir adlı konu olacaktır. Öncelikle Tevrat, Hezekiel 18. bölüm 9'a bakalım. Burada her şeye egemen Rab şöyle demektedir. Kurallarımı izler, ilkelerimi özenle uygular, işte böyle biri doğru kişidir. O yaşayacaktır diyor her şeye egemen Rab. Görüldüğü gibi burada Rab Tanrı kurallarını izleyenlerin, ilkelerine yani buyruklarına uyanların yaşayacağını açıkça söylüyor. İncil Yuhanna 15. bölüm 10'a baktığımız zaman İsa Mesih de babanın yani Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmiştir. İsa Mesih burada şöyle demektedir. Tıpkı benim de babanın buyruklarını yerine getirdiğim ve sevgisinde kaldığım gibi. İsa Mesih Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmiştir. Hezekiel'de de buyruklara uyan, ilkeleri, kuralları yerine getirenin yaşayacağı açıkça yazılıdır. İncil Yuhanna 15. bölüm 10'da da İsa Mesih Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmiştir. Buna göre İsa Mesih'in ölmesi, çarmıha gerilmesi kutsal kitaba, Tevrat ve İncil'e ters düşer. Buyrukları yerine getiren İsa Mesih, Hezekiel 18. bölüm 9'a göre yaşayacaktır. İncil İsa Mesih'in öldüğünü, çarmıha asıldığını söylüyorsa da bu uydurma sözlerdir. İsa Mesih'in insan kurbanı hakkında, kökenleri hakkında, hangi kültürlerden insan kurbanının İncil'e geçtiği hakkında, Tevrat ve İncil insan kurbanı hakkında çelişiyor mu gibi kanalımdaki videolara bakabilirsiniz.
İsa Mesih buyrukları yerine getirdiği için Hezekiel 18. bölüm 9'a göre yaşayacaktır. Buna göre İsa Mesih ölmemiş, çarmıha gerilmemiştir.